Tam şu ortadaki ağacın olduğu yerden girdi. Zaten videolarda, kamera kayıtlarında her şey mevcut.
Hı
Böyle girdi. Şu direğe çarptı da durdu. Yani bu direk yıkılsaydı çatıda çökebilirdi.
hı.
Soralım nerede işinize yarıyor. Ama yer yaptık biz müşterilerimize. İşte böyle bir
Atlatmışsınız efendim. Nasıl gerçekleşti kaza?
Allah'a şükür cana gelen bir şey yok. Mala geldi. O da candan önemli değil. Bir tane büyük bir teyzemiz, ablamız arabayı park etmeye çalışırken artık ne oluyor? Vitesimi karıştırıyor. Gaza basıyor. Kaldırıma çıkıyor. Kaldırımdan ağacı eziyor. Ağaçtan cama giriyor. İçeriği, vitrini, mitrini, her şeyi her yere dağıtıyor. Dümdüz ediyor.
Çalışanınız galiba sizin burada tam kıl payı kurtarıyor değil mi kazada?
Şu kadar 30 santim mesafeyle kıl payı kurtarıyor kendini.
Bu tarafta olsa altında kalacak değil mi araba?
Bu tarafta olsa altında kalacak. Allah muhafaza cam kırıkları falan zaten temizlerken bile elimiz ayağımız birçok yerimiz kesildi. Böyle yani Allah'a şükür cana bir şey gelmedi. Zaten ne gerekiyorsa yaparız dediler kendileri. Hani masraf ne olduysa karşılarız dediler. İyi insanlardı. Anlayışla karşıladılar. Onlar da biz de.
Siz burada ne iş yapıyorsunuz efendim?
Biz burada kafe, büfe, yani tost, çay, kahve servisi falan. Bahçe büfe.
Bahçe büfe. Neresi burası?
Bahçe büfe, kafe.
Konum olarak da belirtir misiniz?
Burası Bursa Yıldırım Doruk Tıp Hastanesi'nin hemen 100 metre altında. Böyle işte bir sıkıntımız çıktı. Sabah verilmiş sadakamız varmış ki canımıza bir şey olmadı.
Geçmiş olsun efendim.